Selamlar herkese arkadaşlar. Bugün sizler için mükemmel bir integral sorusu seçtim. Soru kral öğrencim Harun'dan geliyor. Harun da buradan selamlar olsun. Diyelim ve sorumuza başlayalım arkadaşlar. Fx eşittir 1 bölü 1 artı x kare artı 1 bölü 1 artı x üzeri 4 artı 1 bölü 1 artı x üzeri 6 olmak üzere. Arkadaşlar 1 bölü 2'den 2'ye fx'in integralini arkadaşlar a olarak vermiş. Gene sınırlar aynı iken f1 bölü x'in integralini soruyor. Ve bunun a cinsinden değerini soruyor. Arkadaşlar ne yapabiliriz? Yani ilk yapmamız gereken herhalde f1 bölü x'i bulmak olur. Bulalım, ne yaparız? X gördüğümüz yere bir 1 bölü x yazalım bakalım. F1 bölü x'i buradan çekelim. Neye eşit geliyormuş? Yazdığımda 1 bölü 1 artı 1 bölü x kare artı 1 bölü 1 artı 1 bölü x üzeri 4 artı 1 bölü 1 artı 1 bölü x üzeri 6 geldi. Arkadaşlar ben burada bu işlemi yaparsam bakın aşağısı ne geliyor? X kare artı 1 bölü x kare geliyor. X kareyi de yukarıya attığımda x kare bölü 1 artı x kare geldi. Aynı mantıkla arkadaşlar burası x üzeri 4 bölü 1 artı x üzeri 4 geldi. Burası da x üzeri 6 bölü 1 artı x üzeri 6 geldi. Şimdi ben bunu aynı integralin içinde yazdığımda f1 bölü x buna eşit olduğu için integralin içinde sınırlar 1 bölü 2'den nereye oluyor? 2'ye. Şunun integralinin ne cinsinden değerini soruyor? A cinsinden değerini soruyor. Bakın dikkatinizi bir şey çekti mi? Sınırları aynı. Sınırları aynı olan belirli integralleri ne yapabiliyorduk arkadaşlar? Toplama, çıkartma yapabiliyorduk aynı integral içinde. Gelin yapalım. Yapmadan önce de mesela şu integralin sonucunu da t'ye eşitleyelim. Ve biz bunları toplayalım taraf tarafa. Topladığımda bakın A artı T neye eşit gelecek? A artı T. Sınırlarımız gene arkadaşlar 1 bölü 2'den 2'ye şununla arkadaşlar şu fonksiyonla şunu toplayacağım. Bak topladığımda x kare artı 1 bölü x kare ile dikkat izleyin. 1 bölü 1 artı x kareyi toplarsam ne gelir? X kare artı 1 bölü x kare artı 1 geldi. Yani oradan 1 geldi. Artı şununla arkadaşlar bunu topladığımda gene ne gelecek bakın. Gene 1 geliyor. Ve diğerinden de yine 1 geldiği için ne oldu? 3 tane dx oldu. Hemen bu integralimizi alalım. 3'ün integrali 3x. Sınırlar arkadaşlar 1 bölü 2'den 2'ye. Hemen 2 koydum. 6 eksi 1 bölü 2 koydum. 3 bölü 2. Arkadaşlar bu sonuç neye eşitmiş? A artı T'ye eşitmiş. 6'dan 3 bölü 2'yi çıkartırsam 12 bölü 2, 9 bölü 2 geldi. Bize T'yi soruyordu A cinsinden. O zaman A'yı da diğer tarafa atarsam gönderdim sol tarafa. 9 bölü 2 eksi A eşittir T geldi. 9 bölü 2 de 4,5'e eşit olduğu için arkadaşlar cevabımız 4,5 eksi A geliyor.
Gerçekten inanılmaz bir soruydu. Bu soruyu bizlere sorduğu için, bizlerle paylaştığı için Harun kardeşimize teşekkürlerimizi gönderelim ve herkese iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar.